Hikayeler bir kapıdır. Bazen geçmişe açılır, bazen geleceğe. Ama en çok da kalbimize. Ben Özlem Tüysüz, Koçvari Hikayelere hoş geldin. Bugün seni hepimizin içinde yankılanan o sorunun peşinden götüreceğim. Yeterli miyim? Günümüzde sosyal medya ekranları, iş yerindeki toplantılar, ailemizden gelen beklentiler. Hepsi bizden hep daha fazlasını ister gibi görünür. Ve bazen biz de kendi kendimize fısıldarız. Acaba ben yeterli miyim? Aslında bu soru sadece bugünümüzün değil, geçmişten bugüne insanın en temel yolculuğunun bir parçası. Yeterliliği başkasının gözünde aradığımızda eksik kalır, kendi gözümüzde bulduğumuzda ise kök salarız. Bir zamanlar genç bir çırak varmış. Her gün çalışır, öğrenir, elinden gelenin en iyisini yaparmış. Ama içinde hep aynı soruyla dolaşırmış. Usta, ben yeterli miyim? Usta uzun süre cevap vermemiş. Bir gün çırak yine aynı soruyu sorunca usta gülümsemiş. Eğer bu sorunun cevabını benden bekliyorsan hala bulamamışsın demektir. Çünkü yeterlilik başkasının onayında değil, kendi gözünde, kendine verdiğin değerde gizlidir. Çırak o gün anlamış, kendi terazisini kurmadan hep eksik hissedecekmiş. Hayatta hepimiz bazen kendimizi başkalarının ölçülerine göre tartıyoruz. Diploma, maaş, beğeni sayısı. Ama asıl mesele şu olabilir. Yeterli olmak dışarıdan alınan bir ünvan değil, içeriden kabul edilen bir hakikattir. Kimi zaman küçük bir adım kendimize duyduğumuz güveni büyütmeye yeter. Kimi zaman da başkasının aferin demesini beklemeden kendi sırtımızı sıvazlamamız gerekir. Bugün kendine şunu sor. En son ne zaman kendine aferin bana dedin? Yeterliliğini başkalarının terazisinde mi, kendi değerlerinde mi ölçüyorsun? Kendini yeterli hissetmek için bugün atabileceğin en küçük adım ne olabilir? Belki de asıl mesele yeterli miyim sorusunun kesin cevabını bulmak değil, o soruyu sormayı bırakıp kendi gözlerinden kendini görebilmektir. Unutma, sen olduğun halinle bu yolculuğun kıymetli bir parçasısın. Her hikaye geçer ama sende kalan seni senle buluşturur. Tüm içeriklerime Özlem'in Kaleminden WhatsApp kanalından ulaşabilirsin. Orada birlikte düşünmeye, hissetmeye ve fark etmeye devam ediyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. İçinden gelirse orada da buluşalım. Bir sonraki bölümde yeni bir hikaye, yeni bir farkındalıkla yeniden buluşmak dileğiyle. Kendine iyi bak ve unutma, bazen kendine söylediğin tek bir aferin bana bütün yolculuğu değiştirir.